Bilindiği üzere Kyiv ve Moskova arasındaki anlaşmaya göre Rusya Federasyonu'nun Karadeniz filosunun Kırım'da bulunma süresi iki bin on yediden iki bin kırk ikiye kadar uzatıldı. Kiralama süresinin uzatılmasıyla Moskova, Ukrayna'ya sağladığı gazın fiyatını neredeyse yarı yarıya düşürmeyi taahhüt etmişti. Son kiralama süresi uzatma oylaması Yanukoviç döneminde, yani iki bin on yılında Ukrayna Yüksek Meclisi'nde şiddetli tartışmalara ve muhalefetin protestolarına yol açtı.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Зареєструвалися в сесійній залі. Давайте, складайте присягу.
Tabii ki de Ukrayna milliyetçileri Rus filosunun Kırım'da konuşlandırılmasının bir tehdit olabileceğinin farkındaydı. Nitekim bu Ukrayna'nın stratejik hatası oldu ve Kırım'ın işgalini getirdi.